Sevgili öğrenciler merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sınav hazırlık çalışmalarımıza İngilizce dersiyle devam ediyoruz. Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu örnek senaryolar ile uyumlu özgün bir sınav hazırladık. Hep birlikte videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Haydi başlayalım. Birinci sorum benden istiyor ki read the text and answer the comprehension question. Okuduğunu anlama sorularını metni okuduktan sonra cevapla. Hemen metni hızlıca bir okuyalım. In the future, life will be very different. People will live in smart houses with voice-controlled systems. There will be flying cars, so traffic problems will end. Students will not carry heavy books because all lessons will be on tablets. Doctors will use advanced machines to find illnesses in seconds. Some people will live on the moon or Mars. Robots will cook meals and clean the house. These changes will help people have more free time and enjoy their lives more. Güzel. Şimdi A şıkkından başlıyoruz. What kind of houses? Yani ne çeşit ne tür evlere sahip olacak ya da yaşayacakmış insanlar demişim. Şimdi hemen sizlere sorudan cümleye, cümleden soruya bir strateji, taktik göstereceğim. Cümlenin yardımcısı aux, auxiliary will. Gelecek zaman ecek acak eki değil mi? Ve kişi yani subject people, insanlar yaşayacak. Fiilim ise zaten live. What kind of houses tamamen bir soru kalıbı. Yani sorulan şey. Asıl ilgilendiren kısım beni will people live in the future? İnsanlar gelecekte yaşayacaklar mı? Ne tarz evlerde yaşayacakları ise başta belirtilmiş. Şimdi her zaman ve yapıda ya da yardımcıda göstereceğim kural geçerlidir. Yerlerini değiştiriyorum. Yani kişi ile yardımcının yerini değiştiriyorum. People will live. İnsanlar yaşayacak dedim. Sonra nasıl bir evde yaşayacaklarını ekliyorum. Metin içerisinde smart houses geçiyor. In smart houses in the future şeklinde ekleyerek cümlemi tamamladım. Cümlem nasıl başlıyor? Bir kişi ve ardından yardımcıyla. Yani soruda olan kısmın tersi. Sorudaki yardımcıyla kişinin yerini değiştirsem cevabı zaten uzun cümle halinde verebiliyor oluyorum. İkinci şıkka geçtim. Why won't students carry heavy books in the future? Neden öğrenciler ağır kitapları gelecekte taşımayacaklar? Yine will not ile students yer değiştirecek. Bakıyorum. Students won't carry heavy books. Hatta bu kısmı yazmasak da olurdu. Sadece because ile cümleye başlayabilirdik. Siz because ile başlamış gibi varsayabilirsiniz. Nedenini cümlede bulmaya çalışalım. Aynısı burada geçiyor. Because all lessons will be on tablets. Çünkü bütün dersler tablette olacakmış. Hemen because All yerine every diyebilirim. Every lesson will be on tablets. Bütün dersler tabletlerde olacak şeklinde cümleyi tamamladım. How will robots help people in their daily lives? Will ve robots yer değiştiriyorum. Ne diyorum? Robots will help people, İnsanlara yardım edecek, by, şunu yaparak, ederek neymiş? Cook meals and clean the houses. Robot, robotların yapacakları şeyler burada belirtilmiş. By cooking meals and cleaning the house. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer için yorumlarda mutlaka fikirlerinizi belirtiniz. Diğer soruya geçiyoruz. İkinci sorumdan devam ediyorum. Have a look at the information chart. Bilgi tablosuna bakın. Yani verilen sorulara ve verilen kelimeleri bahsediyor. Then use these words, şu kelimeleri kullanarak give answers and explanations to the questions below. Güzel. Verilen kelimeleri ve soruları inceleyerek cevap vermeye çalışacağız. Yani bu soruları yukarıdaki kelimeleri kullanarak uygun ifadelerle tamamlıyor olacağız. A sorusuna baktım. What do you do at the airport? Simple present tense, geniş zaman bir soru. Hava alanında, havalimanında ne yaparsın diye sormuş. I ne diyorum? I take a flight at the airport. Take a flight bir uçmak, uçuş almak, yani bilet almak anlamında. Havalimanında uçarım, bilet alırım, uçuş sağlarım dedik. Why did you go to the police station? Polis istasyonuna neden gittin? Geçmiş zaman cümlesi. O yüzden geçmiş zaman çekimi yapmayı unutmayacağız. Report a crime. I went to the police station. Gittiğimizi ikinci halde belirttik. To amacımızı ise to ile belirtiyoruz. To report a crime. Bir suçu ihbar etmek için. Where did you swim? Nerede yüzdün? Bu da geçmiş zaman olması için I swam in the pool. Havuzda yüzdüm diye ekleyebilirsiniz. At the sports center. Spor merkezi ise yukarıdaki kelimelerden geldi. What will you do at the hairdresser? Gelecek zaman cümlesiyle kuracağım. Will kullanarak fark edin bunu. Hairdresser, kuaförde ne yapacaksın? Tabii ki de get a haircut. Bir saçımı kestireceğim diyeceğiz. I will get a haircut at the hairdresser şeklinde ifade ediyorum. Son sorum ise bana diyor ki what are you going to do at the courthouse? Mahkemede ne yapacaksın? Ne yapmayı planlıyorsun? Diyoruz ki I am attending a trial at the courthouse. Fark ettiyseniz son soruyu da yardımcıya göre am is are be going to yapısına göre çekimledik. O yüzden I ile uyumlu olan am'di. Sonrasındaki fiilimize ing yine get takısını getirdik.
Umarım anlaşılmıştır. Yine sorularınız için yorumlara yazınız. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Read the sentences below. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz and answer the comprehension questions with only one word. One word, only one word. Sadece tek kelimeyle cevaplayın diye not düşmüşüm. Tek bir kelime yazacağım. Uzun bir cümle ya da uzun bir yapı istemiyorum. Metni okuyayım. My sister always recycles plastic bottles to protect nature. The students clean the school garden every weekend. Our cat never plays with trash because we keep our house clean. Scientists are looking for new ways to stop air pollution. Ali and Zeynep plant trees in the park to help the environment dedik. A sorusundan başlıyorum. Who recycles plastic bottles? Plastik şişeleri recycle, geri dönüştüren kişi, hemen bu cümlenin öznesine bakıyorum. My sister, benim kız kardeşim ya da the sister, kız kardeş diyebiliriz. iki. What do the students clean? Öğrenciler temizler. Neyi temizliyormuş? School garden. What doesn't the cat play with? Kedi ne ile oynamazmış? Oynar demiyorum. Bakın olumsuz olduğu için never plays with trash. Asla çöple oynamıyor diyoruz. Sadece trash olarak cevapladım. What are scientists trying to stop? Bilim adamlarının durdurmaya çalıştığı şey looking for new ways to stop air pollution. Yani hava kirliliğini durdurmayı planlıyorlarmış. Biz tek kelime istedik ancak hava kirliliği yani birleşik bir şekilde ifade edildiği için bunu eklemek zorundayız. Yani tek bir yapıyla cevap verin. Bunu kastediyoruz aslında. Where do Ali and Zeynep plant trees? Ali ve Zeynep ağaç dikiyormuş. Nereye dikiyorlar? In the park kısmını gördüğüm için hemen sadece park yazmam yeterli olacaktır. Dördüncü sorumla devam ediyorum. Çok güzel, eğlenceli ve basit bir soru. Hep birlikte çözelim. Read the text about Elif's last summer and fill in the information box below according to it. Elif'in geçen yaz hakkındaki metnini, yazısını okuyunuz ve aşağıdaki bilgi kutucuklarını metne göre tamamlayınız demişiz. Okumasını yapıyorum öncelikle. Last summer, Elif and her family went to Antalya for a holiday. They stayed in a hotel near the beach. Elif swam every day and took lots of photos. One day, they visited an ancient city and learned about its history. Her little brother played in the sand while their parents drank tea at a cafe. They all had a great time. Season, mevsim yani ayı, sezonu söylüyor bana. Last summer dediği için geçen yaz, summer yaz vaktinde gitmiş. City, gittiği şehir, went to Antalya kısmından Antalya'ya gittiğini anlıyorum. Zaten şehirler cümle içerisinde büyük harfle yazılacak. Bilginiz yoksa böyle bir ipucu olsun.
Accommodation, kalma, konaklama anlamına gelir. Kaldıkları yer ve stay, kalmak kelimesiyle belirtilir. Stayed in a hotel, bir otelde kaldıkları için otel yazıyorum. Activities, yapılan her aktivitenin altını çizip ekliyorum. Swam, yüzmüş. Took lots of photos, fotoğraflar çekmiş. Visited ancient city, bir antik kenti keşfetmiş. Learned about history, tarih hakkında öğrenmiş. Küçük kardeşi ise played in the sand, kumda oynamış ve parents, ebeveynler drank tea, çay içmişler. En sonunda had a great time, harika bir keyif vakit geçirmişler. Tam aktivite sayılmaz ama ekleyebiliriz. Hızlıca ekliyoruz bu altını çizdiklerimi. Swimming, yüzmek. Taking photos, fotoğraf çekmek. Visiting ancient city, learning about history, tarih hakkında öğrenmek demiştik. Playing in the sand, kumda oynamak. And drinking tea, çay içmek dedim. Having a great time tam aktivite sayılmadığı için onu eklemedim. Dışarıda kalabilir, sıkıntı değil. People, kaç kişi ya da hangi insanlar varmış diyoruz. Elif zaten kendisi. Başka bir insan görüyor muyum burada? Sadece D görüyorum. Her family, ailesini yazsak çok kısa kalır. Ailesinde kimler varmış? Elif's little brother, Elif'in küçük kardeşi ve parents, e, Elif's mother and Elif's father. Ebeveyn olarak Elif'in annesi ve babası olacak. In total four. Toplamda dört kişi değil mi? Elif, Elif'in kendisi, Elif'in küçük kardeşi ve Elif'in annesiyle babası toplamda dört kişi oluyor. Diğer soruya geçelim. Read the invitation card below and complete the statements with the correct information from the card. Klasik bir davetiye kartını, mektubunu okuyoruz ve verilmiş olan bilgileri yazıya göre tamamlıyoruz. Hızlı bir şekilde okuyalım. Hi, I'm having a birthday party on Saturday, fifteenth of March at three p m and I would love to see you there. The party will be at my house on forty-five Rose Street, Beylikdüzü. There will be music, fun games and a big chocolate cake. We will dance, play party games and take lots of photos. Don't forget to bring your smile and party spirit. I hope you can come and celebrate with me. Love, Selin. Event, etkinlik, yapılan aktivite ile başlıyorum. Neydi aktivite? Birthday party, doğum günü partisi. Date, tarih olarak bir ay yazmam lazım. March fifteenth, on beş Mart. Time, bir saat belirtmem gerekiyor. three p m zaten burada gördüğünüz üzere ekliyorum. Place, yer, mekan, konum olarak at my house, at Selin's house diye ekliyorum.
Ve forty-five Rose Street, Beylikdüzü şeklinde adresi de devam ettirebilirim. Sender, gönderen kişi ise Love, Selin, sevgilerle Selin demiş. Yani gönderen kişinin buradan Selin olduğunu anlıyorum. Eğer başta Dear Merve deseydi mesela, gönderen kişi Merve değil, sevgili Sayın Merve şeklinde söylem olacaktı. Oradaki kişiyle baştaki kişiyle gönderen kişiyi birbirine karıştırmayın. Gönderen kişi en son sevgilerle saygılarla şu kişiden diye not düşer. Altıncı sorumla devam ediyorum. Write a short paragraph to describe how paper is recycled. Use the steps and the words below to get help. Kağıdın nasıl geri dönüştürüldüğüne dair bunu betimleyen bir yazı yazacağız, paragraf yazacağız. Use the steps and the words below. Aşağıdaki adımları ve kelimeleri kullanmamız gerekiyor. Steps, adımlar bunlarmış. one, two, three, four sırayla böleceğiz ve sequencing words ve sıralama kelimelerini de kullanıyor olacağım. First, ilk adımdan başlayalım. Tabii ki de ne yapacağız? Öncelikle bizim bir kağıdı toplamamız, elimizde bulundurmamız lazım. O yüzden collect used paper, kullanılmış kağıdı topla dedik. İkinci adımda next, sonraki diyorum. Separate it from other waste. Diğer atıklardan ayrıştırıyoruz. Then, bu da ondan sonra demektir. Ne yapıyoruz bunu? Send it to the recycling factory. Geri dönüştürme fabrikasına gönderiyoruz. Ve after that, ondan sonra anlamına gelen kalıbımı kullandım. Turn it into new paper. Geri dönüşüm fabrikasından yeni bir kağıda dönüştürülecek ve elimizde bunu kullanıyor olacağız. Final aşamasında ise finally use it again ve finalde tekrardan dönüştürülmüş kağıdı tekrar kullanmış oluyoruz. Diğer sorumuza ve son sorumuza geçelim. Yedinci ve son sorum. Read the text about Ali's habits and answer the questions related to it. Öncelikle bir okumasını yapalım. I usually go to the library after school because I love reading books in a quiet place. On Saturdays, I visit the museum with my dad because we enjoy learning about history. I sometimes go to the post office to send letters to my cousin. I don't like going to the hospital because it makes me nervous dedik. A şıkkıyla başlıyorum. Does he go to the library to send letters? Do, does başta olduğu için hepsi yes and no question aslında ama tabii ki de short, yani kısa cevaplar istemiyorum. O yüzden kısa cevabı verdikten sonra cümleyi devam da ettirmem lazım. Does he go to the library to send letters? Kütüphaneye mektup göndermek için mi gidiyor? Bakalım. I go to the library to read books. Yani kütüphane ve kitap okuma eşleştiği için no, he doesn't. Hayır, böyle bir şey yapmıyor. He goes to library to read books. Kitap okumak için kütüphaneye gidiyor. Şuradan aldığımız üzere ekliyoruz. Devam edelim. Does he visit the museum because he likes geography? Coğrafyayı sevdiğinden dolayı mı müzeye gidiyor? Bakalım. I visit the museum, müzeye gidiyorum. Because I enjoy history. Çünkü tarihi seviyorum. No, he doesn't. Hayır şeklinde cevapladık. He visits the museum. Müzeyi ziyaret eder diye de belirtiyorum. Ekleme yapıyorum. Because he likes history. Çünkü tarih seviyor. Bu yüzden gidiyor. Does he like going to hospital every week? Her hafta düzenli, devamlı hastaneye gitmeyi seviyor mu? I don't like going to hospital. Hastaneye gitmeyi sevmem. It makes me nervous. Çünkü beni gergin yapıyor. Ger geriyor demişiz. No, he doesn't. Hayır, yapmaz, etmez. He doesn't like going to hospital at all. Hiç de sevmez hastaneye gitmeyi diye belirtebilirim. Does he usually read books at the library? Genellikle usually kütüphanede kitap okur mu? Evet, zaten o şekilde yaptığını usually genellikle kelimesiyle belirtmiş. Hemen ekliyorum. Yes, he does. He reads books at the library all the time, often şeklinde devam da getirebilirim. Anlaşılmayan bir yer için yorumlarda mutlaka fikirlerinizi ve sorularınızı sormayı unutmayınız. Kontrol ediyor olacağız. Sevgili öğrenciler, buraya kadar sizlerle birlikte çok güzel bir hazırlık çalışması yaptık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sınavlarınızda başarılar diliyorum ve görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.